Buzdokuz dergisinde çeviri editörüsün. Çok güzel işler çıkıyor, çok iyi çeviriler yapılıyor. Bunun biraz arka planı nasıl oluyor? Nasıl e, seçiyorsun? İsimler nasıl belirleniyor? E, veya hani neler yapıldı, bahsetmeye değer neler var?
Evet.
Biraz da hani onlara değinelim.
Yani bence tabii ki hani başkalarının bahsetmesi daha e, şeydir, e, yeğdir.
Tabii övgüyle bahsediliyor tabii.
Ama ben e, ba, ha, şöyle bir şey hilesi yapalım.
Muhakkak işin o kısmı şey, iyi işler çıktı ortaya.
Başkalarının bahsettiklerini anlatarak böylece kendimi <clears throat> e, gizlemiş olayım.
Hı, hı, evet.
E, yani üç yılı e, doldu herhalde değil mi?
Hı hı.
E, yani yaptığımız işler, burada işte ekipten bir arkadaş da var. E, gerçekten E, takdir, yani marifet iltifata tabidir. Bu da bize şey verdi tabii ki, e, şevk verdi.
Hı hı.
Şöyle bir şey düşündük. Ben yıllardır edebiyat dergileri okuyorum. E, genelde e, nasıl ki edebiyata ilk başladığımızda belli şeyler çıkarıyorsak, şöyle yaparsak iyi olur diye. E, dergicilikte de ya bir çeviri sayfası olsun, oraya da mesela Rilke koyalım, e, Goethe'den koyalım filan gibi böyle çok aslında çevirileri olan, e, piyasada da dolaşan e, ve yeni e, edebiyatımıza da artık bir katkısı olmayacağını düşündüğümüz metinler oluyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz yola çıkarken dedik ki e, eski metin koymayacağız.
Bunlar olmasın.
Bunlar olmasın.
Güncel edebiyat.
Yeni, güncel, yaşayan şairleri. Yani biz dünyada yaşıyoruz.
Hı hı.
Bizim işte e, benzerlerimiz var dünyada.
Hı hı.
Bizim gibi arayış içinde olanlar. Onlarla irtibata geçelim dedik ve bu e, çabanın sonucunda yani Amerika'dan Kanada'ya kadar e, her Mili Bahri'den diyeyim yani e, İspanya şey var, Fransa var, e, Arap e, şiirinden çeviri yaptık ama bunların hepsi yaşayan şairlerdi, iyi şairlerdi.
Hımm.
Yani eleştirmenler tarafından e, da e, e, tam not almış.
Tam not almış. <chuckles>
Yani bahs, e, eleştirmenlerin artık gördüğü ve bahsettiği şairlerin çoğuyla biz e, görüştük.
Hı hı.
Sonra sohbet de ettik. İşte Zoom'da da e, konuştuk.
Değil mi? Evet.
Söyleşiler, yeni şiirlerini aldık. Onlara yayınlanmamış şiirlerini istedik onlardan. Yani şöyle ben e, yani minis çok, evet tabii ki şöyle düşünüyorum.
Mini söyleşiler oldu, belki arkadaşlık gelişti.
Ben özellikle çi,
Ve aslında Türk okuru için sözünü kös- kestim ama yani dünyadan haberler getirmiş oldu, değil mi?
esaf yani öyle oldu.
Hani bu çeviriler.
Şunu mesela yaşadım. Bu çok çok önemli. Şimdi genç arkadaşlar var. O zaman Yusuf katılmış mıydı bilmiyorum. Amerikalı iyi bir şaire e, soru sorarken yani genç arkadaşlara hep şunu dedim. Biz e, mesela soru sorarken bir Baki'nin torunuymuş gibi, e, Şeyh Galip'in torunuymuş gibi Nedim'in.
Hımm. Hı hı.
Yani Amerika yokken bizim şiirimiz bir E, dünya şiiri mesabesinde yani hatta hala aşılamayacak e, Batı'da filan e, metinler ortaya koydular. Ve bu özgüvenle e, bütün diğer dünya şairlerine. Hatta şunu söyleyeyim, e, mesela Arap veya Fars şairleri için de geçerli. Çünkü onlar e, kendilerini, şiirlerini yenileyemedikleri için toplumlarında yenileyemediler. Yani Türk şiiri modernleşme e, sınavını da Tanzimat'tan itibaren e, başarıyla verdiği için, mesela Süleyman Nazif filan, onların bakışı düşünüyorum işte daha hakim oldukları için e, Fars şairlerine yazık ki diyor e, bizim gibi şiirlerini yenileyemediler e, diyor.
Hmm. Hmm.
Hala e, e, görüyoruz bazen e, filmleri, e, şarkıları filan da öyledir. Dolayısıyla bence Türk şiiri e, dünyada önemli ve merkezi bir şiir olduğunu göstermek için bu şeyleri zaten öyle, yani göstermeye ihtiyaç yok ama bu özgüvenle, yani hem e, içinden e, e, kendimizi e, süzdüğümüz Arap ve Fars şiiri için bu geçerli.
Zaten öyle, evet. Hmm. Hı hı.
Yani en iyisi olan Adonis'se bile bizim herhangi bir ikinci yeni şairimiz e, ders verir gerçekten. Yani onların çıkmış şairlerine, Kabbaniler filan Türkiye'de şiir e, yazsaydı e, belki işte daha orta sıralarda, yani çok iddialı da şey yapmak istemiyorum.
Tabii, tabii. Hmm. Hı hı.
Hani bunlar yazılarla belki şey yapılabilir.
Yo, anlıyorum, evet.
Dolayısıyla e, bu fırsatı da biz yakalamış olduk ve bütün e, şeylere, e, dünya şairlerine de göstermiş olduk. Hatta bir e, şaire şunu sormuştuk. Bu e, şifreleyip Ay'a şiir gönderen e, Christian Böck'e, bizim de e, e, Ayaşlı Tahsin e, Efendi'ydi herhalde.
Christian Bök değil mi? Hı hı.
E, bizim deneysel şiirimiz Osmanlı döneminde de çok çok iyidir aslında.
Toprağa mı gömüyordu?
Yani o da toprağa gömüyordu. İşte bir şey, yani biz topraktan geldik toprağa gideceğiz zaten diye şiiri de oraya e, e, gömenler mi arıyorsunuz?
Hmm. Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra e, ezberleyip atanlar.
Christian Bök de o da bizden, o da bizdenmiş falan gibi bir böyle hoş bir cevap veriyor.
Ya evet, evet, evet. Doğru.
O da bizim gibiymiş diye.
Yani bütün, tabii ki bütün şairler e, akraba kılan bir taraf olduğunu ve bizim şiir tecrübemizin de hiçbir e, yerde yabana atılamayacak kadar e, önemli olduğunu da e, hissetmemiz lazım.
Hı hı.
O anlamda e, Buz dokuz'da yani e, yaptığımız işlerden ziyade şeyi yaptı, e, anlatmak istedim.
belli bir e, hani bu batılılaşma serüveninden sonra hep alıcı, öğrenci, talebe e, havasıyla bakılır ya batıya.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben onun da kırılması gerektiğini düşündüğüm için e, bakış açısını Buzdokuz'da en az yaptığımız işler kadar önemsediğimi anlatmak istedim. Yani burada okur, hani belki arkadaşlar daha doğrusu bilir bilmez önemli değil ama biz çok iyi, dünyanın çok iyi şairleriyle e, irtibata geçtik, e, konuştuk, söyleştik, tanıştık, e, böyle şeyler yaptık. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz.
Türk okurunun haberdar bile olmadığı belki. Çünkü güncel edebiyatı takip etmek çok zor, değil mi? Hani Christian Bök'ü kaç kişi biliyordu?
Evet, tabii. Hı hı.
Ee, hani kendi şeyinde, ülkesinde meşhur, hatta popüler derecede iyi satıyor falan ilginç bir şekilde ama Türkiye'ye belki de hani dergi vasıtasıyla girmiş oldu.
Tabii. Hı hı.
O yaptığı iş üzerinde konuşuldu.
Evet, tabii birçok isim. Hı hı, hı hı, hı hı, hı.
Tabii o değil sadece, birçok isim de öyle. O açıdan faydalı olmuş oldu.
Hepsi, evet, doğru, doğru. Hı hı.
Evet.